Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün annemin bana aldığı mavi bir slime ile oynayacağım. İçindeki toplar, içindeki minik strafor toplar benimdi. Ve içine ekledim. Ve bu sayede adı Çıtır Çıtır Kar Slime oldu. Çok güzel bir şekilde esniyor. Şu şekilde çevireceğim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde esneyebilir. Şu şekilde çok eğlenceli ama bazen kopabiliyor ve çöpleri toplayabiliyor bazen. Evet arkadaşlar. İki kişi beğenmiş. Beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Şu şekilde açmak ve oynamak çok eğlenceli. Arkadaşlar, size bir tavsiye vereceğim. Diyelim ki slime'ınız çok ama çok sıvı oldu. Ne yapmanız gerektiğinizi bilmiyorsunuz. Bu taktiği benden başka kimse ama kimse bilmiyor. Cevabımız kolonya. Kolonyayı bir iki fıs sıktığınızda bütün slime'ınız toparlanmaya başlayacak. Ve harika bir slime haline gelecektir. Şu şekilde arkadaşlar, bu sefer açacağım. Şu şekilde çok da çok güzel oldu. Arkadaşlar, belki böyle gözükmeyebilir ama dev gibi oldu. Şimdi çatırdamasına bakacağız. Çok güzel çatırdıyor ve elimi temizliyor. Şimdi ikinciye bakalım. Kabına koyduğumuzda iyice ben bastıracağım. Kabını temizliyor mu? Şimdi biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar, efektimi nasıl buldunuz? Zaman geçme efekti. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi slime kabından alıyorum ve temiz. Çok temiz bir şekilde. Ve arkadaşlar, bugün daha şimdi aklıma geldi. Şu şekilde bugün
Ben yeni içer ya.
aklıma çok eğlenceli bir şey geldi.
Yeni içer.
Kardeşim, video çekiyorum. Arkadaşlar, özür dilerim. Kardeşim yine yaptı. Böyle kağıt çöpleriniz varsa onları alın ve slime'ınızı eline alın. Birazcık yuvarlayın ve çöpleri toplayın. Topladıklarınızı da yanınızdaki bir kutuya koyun. Tekrar yapıyorum.
Olmadı arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. İkinci deneme. Evet arkadaşlar, bir çöp daha yakaladım. Ve sonuncu çöpü de sizin önünüzde yakalamak için bu şekilde yuvarlıyorum ve hemen tuttum. Evet arkadaşlar, videomuzun bir oyunu da oldu bu sayede. Eğer bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. En son 30 abonemiz oldu. Şu şekilde ben şöyle yuvarlıyorum. Arkadaşlar eğer bunun... Aguş! Abdullah! Kardeşimin birazcık heyecanlı anneme bir şey anlatacak herhalde. Şu şekilde çok güzel, çok güzel bir slime. Bir de sonuncu testimizde geçeceğiz. Sonuncu testimizde eğer başarılı olursa bu slime'ı gerçek bir